İnsanlığa Rahmet Derneği, iki bin yirmi iki Faaliyetlerimiz. Yemen, Gıda Kolisi.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün Yemen'deyiz, tam olarak Mağrib bölgesindeyiz. Burada e, Yardım Eli Derneği olarak e, gıda dağıtım e, gerçekleştiriyoruz. Allah tüm bağışlardan razı olsun. Allah kabul etsin. Teşekkür ederim.
Mazlum Yemen halkına, yirmi beş kilo un, on kilo pirinç, on kilo şeker ve iki litre yağdan oluşan toplam üç bin yedi yüz altmış gıda kolisi dağıttık. Ve bundan yirmi iki bin beş yüz altmış kişi faydalandı. İftar dağıtımı. Ramazan'da, seksen dört bin iki yüz yirmi beş kişiye iftar dağıttık. Kurban dağıtımı.
E, Hayder Derneği olarak e, kurban organizasyonu gerçekleştireceğiz inşallah. Allah tüm bağışlardan razı olsun.
Vekaletlerinizle Yemen'de iki bin yüz yirmi yedi hisse kurban keserek, etlerini ihtiyaç sahibi mazlum ve mağdur Müslümanlara ulaştırdık.
برهان الدين بينارجي وكلتك بالذبح. الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
Bayramlık kıyafet dağıtımları.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün Yemen'deyiz, tam olarak Mağrib bölgesindeyiz. Teşekkür ederim Türkiye.
Ramazan ve Kurban Bayramı'nda, ihtiyaç sahibi ailelerin beş yüz dokuz çocuğuna, bayramlık giysi dağıttık. Fitre dağıtımı. yüz yirmi torba un dağıtımını gerçekleştirdik. Suya erişimi uzak bölgelerde insanların suya kolay ulaşmalarını sağlamak amacıyla on adet su kuyusu açtık.
Ve bundan üç binden fazla insanı faydalandırdık. Tüm bağışçılara ve gönüllülere teşekkür ederiz.